Bugün sizinle birlikte yine P E S oynayacağız. Mücadeleye başlayan rakip başladı. Şimdi top Furlong'a. Evet, defansa çarptı top. Şimdi Kalinin. Lines şimdi. Bayağıdır video çekmiyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Messi. Messi verdi pasını ama kötü bir pas. Kimmich. Ronaldo. Ronaldo Suarez'e. Suarez'e mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol Suarez. Evet, harika bir gol Suarez. Mükemmel bir gol. Harika bir gol. Evet, şimdi Suarez oyuncuyu şaşırttı. Suarez uzaktan bir şut. Top dışarı gidiyor. bir sıfır Fenerbahçe önde. Suarez'in mükemmel golüyle öne geçiyor Fenerbahçe. Evet, top aldı ama alamadı, evet. Lines verdi pasını Pereira. Evet, Lines. Lines şimdi verdi Gallagher. Gallagher topu kaptırıyor Henderson'a. Şimdi Suarez top istedi. Suarez. Suarez gidiyor. Suarez. Suarez. Aşıttırma ve topa top dışarı gidiyor. Az farkla dışarıda top. Ama korner. Evet, Florenzi top dışarı gidiyor. Hep dışarı gidiyor top. Kaleci Josina. Kaleyi bulan şut beş Fenerbahçe'nin, e, öbür takımınsa tabii ki sıfır. Neden sıfır olduğunu ben de anlayamadım arkadaşlar. Evet, şimdi Suarez. Suarez topu kaptırmaya satış yapıyordu. Evet, Van Dijk. Şimdi Messi, pas kötü. Van Dijk pas kötü. Evet, şimdi Suarez. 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 Mükemmel bir gol. İkinci golü Suarez'in. iki sıfır oluyor durum. iki sıfır oluyor durum. Harika bir gol. iki sıfır. Şurada bir şans çok güzeldi. Şuradan bir aşıttırma, mükemmel bir gol. Suarez alkışlayalım lütfen.
Evet, gördüğünüz gibi harika bir gol. Ronaldo vuramadı. Önünde defansa çarptı. Phillips. Phillips kaptırıyor mu topunu Phillips? Evet, Gallagher. Savic. Savic aldı topu. Savic. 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 Ronaldo'ya gidiyor. Ronaldo. Ronaldo topu istedi. Ronaldo. Top direkten döndü. Top direkten döndü. Direkten dönen toplara çok gıcık oluyorsunuz biliyorum gençler. Ve top ağlara gidiyor. Bu sefer top ağlarda. üç sıfır oluyor durum. İlk yarı bitmeden üç sıfır. Orada top direkten döner ama ikinci hamleden atar. Mükemmel bir gol. Ama boş kale yapmış olabilir. Ben fazla göremedim o hamleyi. Evet, Yokuşlu. Verdi pası şimdi Bertley. Bertley. İsmi yanlış yazmışlar herhalde. Adı Bertley değil. Yokuşlu. Evet, gördüğünüz gibi Yokuşlu yerde ama düdük çalmıyor. Oyun devam ediyor. Savic. Evet, Henderson kafayı indirdi Savic'e. Savic verdi pasını Suarez'e ama pas kötü. Orada top Suarez'e geldi sandım, o yüzden öyle dedim. Evet. Bertley. Bertley pasını veremedi. Evet, Bertley topu alıyor. Evet, Suarez topu adamı yere düşürmeye çalıştı ama e, şimdi düşürmeye çalıştı ama düşüremiyor. Evet, Yokuşlu ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarının sonucu üç sıfır. Hepinize iyi on beş dakika diliyorum. on beş dakika sonra maça geçiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar, evet, oyuncu değişiklikleri yapıldı. İkinci yarıya Olunga başlıyor. Evet, kimmiş? Suarez çıkıyor, Olunga giriyor. Bir şut, mükemmel bir gol. Olunga. Olunga mükemmel bir gol. Girer girmez golü buluyor. dört sıfır oluyor maç. Fenerbahçe bugün ne yapıyor? Fenerbahçe bugün ne yapıyor? Jordi Alba bir şut denedi yanlışlıkla herhalde. Yoksa şut deneyemezdi oradan. Ronaldo aldı topu. Şimdi Jordi Alba'ya top gelmiyor. Savic. Savic kayarak müdahalesini yaptı ama hiçbir şey yok. Geri kaptırıyor Savic. David Luiz. Luiz. Luiz oyuncuyu yere düşürmeye çalıştı, düşmedi. Evet, Olunga. Olunga topa gidiyor ama gidemiyor top aslında. Orada kafayı indirdi. Şimdi Phillips.
Evet, gördüğünüz gibi David Luiz aldı verdi Savic'e. Savic verdi Gnabry'e. Gnabry Olunga'ya verdi. Olunga, Olunga, Olunga. Top dışarı gidiyor. dört sıfır Fenerbahçe önde arkadaşlar. Dakika kaç bakayım? Dakika yetmiş ikiden içine giriyoruz arkadaşlar ve yetmiş ikinin içine girdik. yetmiş üçüncü dakikalardayız arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ronaldo. Şimdi Henderson. Evet. Oyuncu yerde düdük çaldı. Bakalım sarı kart mı? Kart falan yok. Hiçbir şey yok. Ama oyuncu biraz kötü düştü. Evet. Belli. Ay, yok. Gördüğünüz gibi. Bakın orada skorların altında yazacaktı. Sarı kart mesela, Gnabry sarı kart. Kimmich aldı topu. Kimmich. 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 Evet, Olunga. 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 Top kalecinin üzerine. İkinci hamleden Olunga. Olunga top ağlara gidiyor. Olunga'nın ikinci golü, Suarez'in üçüncü golü. Aynen, mükemmel bir gol Olunga. Çok yavaş vurdu ama gol. beş sıfır oluyor durum. beş sıfır oluyor durum. İşte bu gol. beş sıfır oluyor. Onun bunun çocukları. Puh. Olmadı. Onun bunun çocukları puh. <laughs> Ulan Olunga ne yapıyorsun la? Ana vay vay vay. Adamları sakat edeceksin Olunga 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 Olunga. Ronaldo, Ronaldo aldı topu. Ronaldo harika bir top aldı. Gnabry, Gnabry gidiyor. Gnabry Olunga, Olunga top ağlarda. altı sıfır. altı sıfır oluyor durum. altı sıfır. Fenerbahçe rekor kırıyor bu maçta. Oyuncu değişiklikleri yapılmış. Evet, Olunga yerde ama hala Türk oyun devam ediyor. Ronaldo, Ronaldo aldı topu. Ronaldo, Ronaldo top dışarı gidiyor. Top dışarı gidiyor.
Evet, Gnabry. Gnabry'den koşu var ama alamıyor topu Gnabry. Savic. Savic indirdi kafayı şimdi Olunga. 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 Verdi pasını Ronaldo'ya mı? Kötü bir pas. Evet, Gnabry aldı topu. Gnabry. Gnabry verdi Ronaldo'ya. Ronaldo, Gnabry ve top ağlarda. Gnabry. yedi sıfır oluyor durum. yedi sıfır. Fenerbahçe dünya rekorunu kırıyor. Önce düdük çaldı arkadaşlar. Düdük çaldı ve yine kart yok. Yine kart yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi Olunga. Olunga koşuyor ama oraya gidemiyor. Aynen. Sarı kart olabilirdi azıcık gitseydi. Evet, şimdi Henderson'a geliyor top. Henderson verdi pasını. Kötü bir pas ve taç. Taç atışını kullanacak öbür takım. Taçını kullandı şimdi Gallagher. Evet, Henderson. Artı beş verildi sayın seyirciler. Artı beş verildi. Gnabry, Gnabry, Gnabry. Top dışarı gidiyor. Evet, sadece dört kere dışarı vurdu Fenerbahçe. Hiç şut çekemedi gördüğünüz gibi. Hiç, hiç şut çekemedi gördüğünüz gibi Fenerbahçe'nin rakibi. Evet, top gidiyor. Top ve top çıkıyor. Ve maçın sonucu yedi sıfır oluyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe alıyor maçı. Gördüğünüz gibi Ziraat Türkiye Kupası'nda maçı alan Fenerbahçe. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşürüz.